Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş. Erdoğan para veriyor. Çok güzel hayat, çok güzel. Ben içiyorum nargile, sen çalışıyor akşama kadar.
Hala ısrarla anlatıyorum, bu kapı çarpmasın diye değil. Eli koyup açmak için bu. Bakın şimdi çıkartıyorum bunu, kapıyı da kapatacağım. Bakın hiçbir şey olmadı. Bakın ananı sikeyim. Annem sikecek.
100 lira para veriyorum. Bana 490 gram zeytin tart, bu 100 lira senin. Tartamazsan 100 liranı alırım, artı zeytini bedavaya alırım.
Kardeşim ben tartamazsam eğer ben sana 200 lira vereceğim, kabul mü?
Kabul.
490 gram kardeşim yapıyoruz bak, 490.
Yarım kilo desen hani belki eli alışmıştır.
Emre sen beni tanıyorsun. Bu iddiayla gelmem beni çok üzdü kardeşim. Al.
490 mi?
Al kardeşim. 490.
Siktir lan.
Ya Mehmet.
Efendim?
Bana kısasın diyorlar.
Ya yalan söylüyorlar.
Ama diyorlar.
Ayağa kalk da bir göreyim.
Evet ben zaten ayaktayım.
Herkes bu kadar ciddi.
No, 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 no.
Lan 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 lan.
Sen kimseye ne yapman?
Benim Allah'tan başka kimseye ihtiyacım yok kızım. Kimseye eyvallah etmem.
Ne dedin Zeki Efendi, duyamadım ben.
Aşkı Tom sen ne dersen odur, ben sensiz yapamam ya.
Tencere, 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 tava, kuşkana, tencere.
8 dürümün ekmeği ya. 8 lira.
Allah doyursun oğlum gözünü. Abi bu ne?
Yiyemezsin.
Abi.
Mafya olacaktık. Mahvolduk.
Nade sen bu karttan bugün alışveriş yaptın mı?
Yo aşkım, yapmadım.
Yalan söyleme. Bu kart bugün 3 kere post cihazına girmiş çıkmış. Her girip çıktığında bana girmiş gibi hissediyorum.
Ya aşkım nereden biliyorsun 4'te girip çıktığını ya?
Ya nereden bileceğim Cahil? 5 kere mesaj geldi. 5 kere post cihazına girmiş çıkmış bu kart. Girip çıktıkça kendime girmiş gibi hissediyorum.
Dikkat etsene ya. Üstümdeki elbise ne kadar pahalı biliyor musun?